Herkese merhaba, iyi pazarlar, hayırlı Ramazanlar. Öncelikle endeksleri, emtiaları değerlendirdiğimiz ve sonrasında da hacimde ilk 10 sırayı paylaşan hisseleri değerlendirdiğimiz bir yayın olacak. Klasik duyurumuzu tekrarlayarak yayınımıza başlayalım. Lütfen kanala abone olmayı, yayınları paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayalım. Vakit geçirmeden de başlayalım. BIST100'le başlayalım. BIST100 tarafında özellikle bu hafta baktığımız zaman önemli beklentiler var. Hemen pazartesi günü enflasyon datasını alacağız ki sağlık harcamalarında atılan geri adımla birlikte burada enflasyonun 3 düzeyinde gelmesi bekleniyor. Altında gelecek bir enflasyon endeksin biraz daha yukarı gitmesine etki edebilir. Bunu özellikle takip ediyor olacağız. 6 Mart'ta da özellikle ne var? Merkez Bankası faiz kararı var. Burada faiz indiriminin geleceği aşağı yukarı kesinleşti diyebiliriz. Bundan sonrası için gelen açıklamalar önemli olacak. Burada da indirimden çok açıklamaları takip ediyor olacağız. Burada faiz indiriminden en çok etkilenen sektör bankacılık tarafı. Burada da zaten son hafta özellikle satın almaların olduğunu gerçekleştiğini gördük. Burada genellikle ne oluyor? Merkez Bankası faiz kararı öncesinde yukarı yönlü hareket, sonrasında da geri çekilmeyle karşılık bulan bir hareket oluyor. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Yine bankacılık endeksi özellikle bazı bankalar nezdinde zirveye yaklaşım görüldüğü için cuma günü de hafif düzeltmeler gördük. Birazdan bankacılık endeksini de değerlendiririz. Özellikle BIST100 tarafına baktığımızda bakın bu bölgede 9800-9940 aralığında oluşan testere ve sonrasında aşağı gelen kırılımla birlikte sert satış gördük diyebiliriz. Yaklaşık %4'lük bir geri çekilme yaşadık diye belirtebilirim. Denge bulduğumuz nokta 9400-9500 aralığı oldu ki burası oldukça önemliydi. Buradan tepki almamız güzel. Haftanın geneli çok çok kötü değildi. Cuma günü negatif kapatsak da vade sonu olması nedeniyle bu da aslında hoş görülebilir. Özellikle bu hafta dikkat etmemiz gereken öncelikli seviye 9800 olacak. Bakın 9800'de hem Bollinger'ın orta bandı hem beyaz indikatörümüz var. Bu seviye aşılmadığı sürece bu seviyeye kadar gelen tepkilerin hepsi satışa dönmeye mahkum diye belirtebilirim. Ne zamanki fiyatlama 9800, hadi yukarıda da seviye belirtelim, 9940 bölgesini aşar. O zaman artık yukarı yönlü 10.150-10.250 bandına doğru yeniden güçlü bir hareketten bahsedilebilir. Ama gelen tepki hareketi hala 9800-9940 aralığını geçmekte zorlanıyorsa burada yine baskı göreceğiz diye net şekilde belirtebilirim. Aşağıda özellikle tekrar buradan dönüş olur da 9400-9500 aralığı kırılacak olursa burada temkinli olmakta fayda var. Yeni dip arama ihtimalimiz var. Bu dipte 9300-9000 bandında olur diye belirtebilirim. Yani net bir şekilde yukarı gidebilmemiz için bizim özellikle 9800-9940 bandını bir an önce geride bırakmamız gerekiyor. Bunu yapamadığımız sürece aşağı baskılı biraz daha yataya dönen bir hareket bizi beklemeye devam edecek diye belirtebiliriz. Bankacılık tarafına bakalım. Bankacılık tarafında da özellikle aşağıda bizi bekleyen önemli değindiğimiz nokta 14.400'lerde. Bakın beyaz bantın üstüne yatan ve beyaz bantın destek olduğu altında kapanış olmayan günler geçirdik ve sonrasında da yukarı yönlü hareketlilik perçinlendi. Geçen haftaki yayında da özellikle bunun sağlanması halinde 14.900'lerin 14.800, 14.900 bandının aşılmasıyla da 15.400'lere kadar gelebilecek bir hareketten bahsetmiştik. Bunu da yaşadık ki zaten 15.400'lerde nokta tepe seviyeler haline geldi. Son iki günde bu seviyeler test edildi ve hafif düzeltmelerle karşılık buldu bankacılık endeksi. Bundan sonrası için yeni zirve konuşmamız için özellikle İlk aşama hala 15.400, sonrasında da sarı indikatörümüz 15.700. Fiyatlama ne zamanki sarı indikatör üzerine oturmaya başlar, bundan sonrası için bankacılık endeksi tarafında yeni zirvelerden bahsedebiliriz. Ama burada da dikkat etmemiz gereken bölge 15.400, 15.700. Gelen tepkiler bu aralığı aşamıyorsa yeniden beyaz indikatöre kadar en azından ilk aşamada 14.700'lere kadar bir geri çekilme beklenebilir bankacılık tarafında. Kırılmadığı sürece sorun yok. Güç toplar yukarı döner ama 14.700'ler beyaz altı kapanış gelecek olursa 14.400, 13.800 bandına kadar geri çekilme alanı açılır. Buna da özellikle dikkat etmekte fayda var. Altına bakalım. Altında da özellikle ne diyorduk biz? Bollinger'a kadar düzeltmeler normal. Hep yaptı geçmişte, yaptı yukarı tepti, yaptı yukarı tepti. Burada da direndi direndi ama Perşembe günü kırılımı gördük ve sonrasında da satışların sertleştiğini de gördük. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken bundan sonraki süreçte 2900-2920 bandı aşılmadığı sürece aşağı yönlü baskı devam edecektir diyebilirim.
Burada özellikle ilk aşamada 2820, sonrasında da eski zirve olan 2790 seviyesi önemli destek olma ihtimaline sahip. Bu aralık destek olduğu sürece tepki için alım yapılabilir diye belirtebiliriz. 2790 kırılmadığı sürece sorun yok ama kırılırsa düzeltmenin boyutu 2720'lere kadar devam eder. Kısa vadede de yukarıda 2900-2920 seviyesi aşılmadığı sürece altında da baskı devam eder diye belirtebiliriz. Brent'e bakalım. Brent tarafında biliyorsunuz hep konuşuyorduk zaten. Yukarıda özellikle 77'ler aşılmadığı sürece 71-72 bandına kadar geri çekilme olabileceğinden bahsediyorduk ki bunu da yaşadık aslında. 71.800'ler burada da bizim önemli desteğimiz, haftalardır gösterdiğimiz nokta dip oldu tepkisini verdi ama cuma günü yeniden hafif de olsa satışa döndü. Burada özellikle 71.800'ler destek olmaya devam edecek mi etmeyecek mi? Bunu takip etmekte fayda var. 71.800 kırılacak olursa 70-68.500 bandına kadar Brent petrolün geri çekilme ihtimali var. Olası tepkilerde bizim özellikle iz süreni yani 73.875 bu seviyelerin üzerinde kapanış almamız lazım ki yeniden yukarı güçlü bir şekilde dönebilelim. Bu da bizi güçlü bir şekilde dediğimizde 76-77 bandını tekrar test edebilelim. Bunu yapamadığımız sürece gelen yukarı tepkiler yine satışa dönüp 71.800'leri test etmeye mahkum diyebiliriz Brent tarafında. Hisselere geçelim. Hisselerde de özellikle Türk Hava Yolları ile başlayalım. Türk Hava Yolları tarafında bilanço baskısını hissettik. Cuma günü özellikle, Perşembe günü çok sert yukarı hareket, Cuma günü de bunun bilançoyla birlikte de düzeltmesini gördük. Burada geri çekilmenin en azından 306'lar üzerinde atlatabilmesi, bilinmesi bizim için oldukça önemli olacak. Bunu başarabilirse bilanço etkisini atlatıp yukarı yönlü yeniden hareket etmeye başlayacaktır. Özellikle ilk aşamada 313'ler iz süren seviyemiz, bunun üzerinde bir kapanış almamız gerekiyor. Sonrasında da 317 direncimiz var. Sonrasında da 324 ve Bollinger'ın tepe noktası. Burada önemli olan, yani illa yeni pozisyon açmayı düşünüyorsak en azından aşağıda 296-300 bandı, yukarıda da eğer bir trend başlayacaksa en azından Bollinger'ın üstünde bağımsız barların başlaması gerekiyor. Bunu görebilirsek Türk Hava Yolları için yeni bir trend başladı diyebileceğiz. Ama bunu göremediğimiz sürece testere hareketleri burada da devam edecektir. Geniş testere bandı belirtecek olursam Bollinger'ın üst bandıyla Bollinger'ın orta bandı arasında gitgeller devam edebilir. Kırılım olmadığı sürece diyebiliriz.
Aselsan'a bakalım. Haftanın en güçlü duranı Aselsan'dı. Yukarı yönlü hareketine devam etti. Zirve kırdı, zirve tazeledi. Sarı indikatörümüzün de üzerinde kalmaya devam etti diyebiliriz. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken ne olacak bundan sonraki süreçte? Sarının altına gelmemesi olacak. Yani 90 üzerinde kaldığı sürece Aselsan zirve tazeleyerek yoluna devam etme ihtimaline sahip diye belirtebiliriz. Olumsuz taraf ne olur? 96 kapanışta yeniden bir düzeltme ihtimali olur ki bu ilk aşamada bizi 87'ye, sonrasında da 84'te bulunan desteğine kadar geri çekebilir. Buna da dikkat ediyor olalım. Burada yine orta vadede özellikle Bollinger'ın üst bandı kırılmadığı sürece hala yukarı hareketlilik olma ihtimaline sahip olur da bu seviyelere kadar geri çekilirse alım fırsatı olarak görülmeye devam eder piyasa tarafından diye belirtebilirim. Ereğli'ye bakalım. Ereğli bizim hep dikkat çektiğimiz 21.60 seviyesinden yine destek buldu ama bu tepkisi çok çok güçlü olmadı. Güçlü olabilmesi için en azından 22.60'lar üzerinde dengelenmesi gerekiyor. Üzerini gördük Cuma günü ama gelen satışlarla birlikte de maalesef baskı yedik. Tekrar 22.60'lar altında kapanış aldık. Özellikle önümüzdeki süreçte fiyatın 22.60'lar üzerine oturması gerekiyor. Bunu başaramadığımız sürece 21.60-22.60 arasında gitgeller devam edecektir diyebiliriz. 22.60 aşılacak olursa da 23.40 çok çok önemli direnç seviyemiz. Bu seviyeyi takip etmekte fayda olur diye belirtebilirim. Olumsuz senaryo 21.60'ın kırılması, bunu istemeyiz. Olur da kırılacak olursa aşağı yönlü baskının arttığını ve özellikle ilk aşamada 20.80 sonrasında da 20'lere kadar bir geri çekilme ihtimalinin oluşacağını belirtebiliriz Ereğli'de. İşçi'ye bakalım. İşçi'de özellikle hep belirtiyorduk. Bakın burada 14.80'lerin önemine değiniyorduk. 14.80'lerin aşılmasıyla birlikte de 15.30'lara gidebilecek bir hareketten bahsediyorduk. Bunu yaptık ama 15.30'lar üzerinde kapanış gerçekleştiremedik. Bakın buradaki direnç yaptığı bölge 15.30'lar. Bundan sonraki süreçte takip edeceğimiz ana seviye yukarıda 15.30, aşağıda da 14.80. Geri çekilmeler 14.80'ler üzerinde dengelendiği sürece sorun yok.
Yukarı yönlü güç toplar. 15.30 ve sonrasında 15.90, 16.50'lere kadar atak yapma ihtimaline sahip olur ki bu çanağı tamamlamak üzere başlatılan bir hareket aslında bu. 14.80'ler kırılmadığı sürece de kısa vade bu hareketliliğin oluşma ihtimali de var diye belirtebilirim. Olur da olumsuz senaryoda 14.80'ler kırılacak olursa aşağıda 14.30 13.80'lere kadar geri çekilme ihtimali oluşur İş Bankası için. Turkcell'e bakalım. Turkcell'de Türk Hava Yolları gibi bilançonun etkisiyle, beklenti bitti etkisiyle geri çekilen hisseler arasında en azından 100 üzerinde kalabildi diye bakabiliriz. 100 üzerindeki kapanışlar devam edecek olursa yeniden güç toplama hareketi ve sonrasında 104-108 bandına tekrar dönüş izleyebiliriz. Burada hep söylediğim şey neydi? 108'ler üzerine oturmadığı sürece testere hareketi devam eder. 108'ler üzerine fiyat oturacak olursa yeni zirvelerden ve Bollinger'ın tepe noktası 115-116 seviyelerinden bahsedilebilir diye belirtiyoruz. Yine aynı şekilde olur da tepki gelecek olursa 108'ler geçilmediği sürece hala testere hareketleri sürecek. Testerenin bandı biraz daha genişledi şimdilik. 104-108 arasıydı, 103-108 arasıydı. Şimdi 100-108 olarak karşımıza çıkıyor olabilir 100 kırılmadığı sürece. Olur da 100 seviyesi kırılacak olursa burada bizim maalesef 96'lara kadar geri çekilme bekler diye belirtebilirim. Akbank bakalım. Bankacılık tarafının en güçlü kalan hisselerinden bir tanesi de Akbank. Akbank özellikle 68'ler önemli direnç noktası üzerinde de, hemen üzerinde de sarı bandımız var. Yani 68-70 bölgesi bizim için oldukça önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada da hep beyaz indikatöre dikkat çektik. Üzerinde kaldığı sürece sorun yok dedik ki güçlü tepkiyi getirdi zaten sonrasında. 68'ler aşılamayacak olursa kısa vadede 65-80, 64-60 aralığına kadar düzeltme görme ihtimalimiz oluşur. 68 aşılacak olursa yeniden 70 ve sonrasında 74'lere kadar bir hareketlilik Akbank'ta bizi bekleyecektir diye belirtebilirim. Genel anlamda orta vadede 64-60 bizim ana destek noktamız, kırılmadığı sürece de sorun yok diye belirtebilirim.
Koç Holding'e bakalım. Koç Holding geçen haftada belirtmiştik. En azından 150'ler üzerinde dengelenme çalışması var diye. Burada yeniden güçlü bir atak için en azından burada iz sürenin üzerinde, yani 152'lerin üzerinde kapanışların devam ettiğini görmemiz gerekiyor. Sonrasında 157-162 bölgesine kadar bir atak yapma ihtimalimiz olur. 162 bizim için oldukça önemli bir direnç seviyesi. Aşılmadığı sürece yine aşağı yönlü baskı görme ihtimalimiz yüksek. 150 kırılmamasını istiyoruz. Kırılırsa bizi 143'lere kadar getirebilir. Ana dirençlerde bakın bu indikatörlerin kesişim bölgesi yukarıda biraz daha 162'ler aşılması halinde 166'lar karşımıza çıkacak diye belirtebilirim. Anadolu Efes'e bakalım. Rusya'daki durum nedeniyle ciddi satış yemişti ama burada da 156'ların destek olduğunu gördük. Tepkisini de aldı. 176 son dönemde baktığımızda çift tepenin oluştuğu nokta. 176 aşılabilirse bakın burada da önemli destek yapmış bu seviyeyi ve yukarı hareketlilik yaşamış. Yine geldiğinde direnç yapıyor ve aşamıyor. Olur da aşılacak olursa 184-192 bölgesine kadar atak yapma ihtimali oluşur. Ama 176 hala aşılamıyorsa bizim aşağıda tekrar 166-156 desteklerine test etme ihtimalimiz olur. Özellikle dikkat etmek gerekir bu seviyelere de. BİMAŞ'a bakalım. BİMAŞ'ta gelen ceza ile birlikte endeksi en fazla baskılayan senetler arasında oldu geçtiğimiz günlerde. Özellikle burada 500 üzerinde tutunma çabası devam ediyor. Bunu başarabilirse yukarı yönlü hareketlerin geldiğini görebiliriz. 516 seviyesi iz sürenin geçtiği nokta, 518 pardon. İz sürenin geçtiği nokta, bu seviye üzerinde kapanış alabilirsek yeniden yukarı yönlü ivmelenme görülme ihtimali var ki ilk aşamada 535 ana direnç noktamız olarak karşımıza çıkar. Bu seviye aşılmadığı sürece baskı yeniden aşağı yönlü oluşur. Yani kısa vadede 500-535 bölgesinde testere hareketi görülebilir 500 kırılmadığı sürece. Olur da 500 seviyesi kırılacak olursa burada yeniden bu bölgede yaptığımız gibi 586'larda yeniden bir dip oluşumu beklenebilir.
Son olarak Tüpraş bakalım ve yayınımızı noktalayalım. Tüpraş tarafında 123'lerde oluşan dipten sonra 129-130 bölgesine doğru tepki aldık. Bollinger'ın üzerinde kapanış yapmaya başladık. Bollinger'ın alt bandının üzerinde, en azından bunu takip edeceğiz. Bu hafta alt band 128'de, 128 üzerinde kapanış devam edecek olursa 131.50, sonrasında da 136'lara doğru tepki hareketinin devam ettiğini görebiliriz. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken bu 3 indikatörün yoğunlaştığı bölge ana trendin tekrar yukarıya dönebilmesi için, yani bu tepki hareketinin yukarı trende dönebilmesi için bu 3 indikatörü de geçmemiz gerekiyor. Bu da neyle olacak? 136-144 bölgesinin aşılmasıyla olacak. Yani güçlü bir tepki olur da bu bölgeyi aşamayacak olursa düzeltme, pozisyon azaltma fırsatı olarak değerlendirilir. Ama bu üç indikatörün de üzerinde kapanışlar başlayacak olursa artık yeniden yukarı yönlü net bir şekilde trendin başladığını belirtiyor olacağız. Tüpraş tarafında 123'ler olumsuz senaryoda kırılacak olursa temkinli olmakta fayda var diye belirtebilirim ki aşağıda 120 ve 116 seviyeleri bizim için önemli seviyeler olarak karşımıza çıkacak. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi haftalar, bereketli haftalar. Hoşça kalın.